Kaç kız oradan. Kaç kız oradan. Kaç oradan. Yumurta içeri ters mi dönmüş? Ne yapmış? Hayvancağız yumurtası da bari. Allah'ım. Bu şekilde tavuğun arkasında kırılan yumurtayı çıkardım ancak tavuklar biraz saldırdığı için yumurtanın üzerine, kırık yumurtanın üzerine bu şekilde bir kısmını alabildim, bu kısmını da tavuklar kapıştı. Elimden geldiğince ayağımı üstüne koydum, aldım. Böylelikle tavuğumuzu kurtarmış olduk. Arkadaşlar, tavuğun götünde, arkasında yumurta içeride kırılmış. Tavuk çıkaramıyordu. Bununla geçmiş olsun. Akşam vakti bu şekilde tavuğumuzu da kurtarmış olduk. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.